Hayır. Ya Ferdi'cim zaten gittin amına koyayım. Sen <laughs> bak. Embolo da. Of. Hadi oğlum duran toptan bir 1-1. İşte. Çok güzel. O nasıl gol oğlum? Güzel üçgen de kanka. Top kaybı gelecek diye ödüm kopuyor işte bak. Çok iyi. Osayi harika dribbling oğlum. Uy çok güzel gol. Çok güzel gol. Bravo Joa. Hadi oğlum. Bir tane daha. 4-1'den ana kim dönerse var ya. Kapatın. Yapma. Ya. Of. Ya direğini sikeyim artık ama ya. Ne bahtsız takımsın amına kodum takımı ya. Yaz oğlum. Yaz oğlum. Penaltı. Ya sikmeyeyim vardı penaltı ya. Ha. At. Kim atıyor lan? Pedro at oğlum. Çok güzel. Aynı maç devam. Her türlü iki gol daha lazım. Aman aman aman. Ya bir tane daha atın yemeden ilk yarı. Hadi kurbanınız olayım. Allah. Top bizde kalsın aga. Çok güzel. İyi top. Aa! Lan oğlum Pedro ananı Golsüz bir maç olsun ya. Bugün de bir var olmasın maçlarımız ama. Emre çok iyi dribbling. Taşıdı Emre. Çok faul. <laughs> Maçın sağdan. Sana prim vereyim. İnşallah biz şampiyon olmayız. Herkese şampiyonluk prim önerdim amına. Savunma arkası topu. Tek şutta gol. Arka arkaya iki tane sarı yediniz aynı dakikada ya. Bravo Atınç. Bozma. Top sürekli onlarda kalırsa. Batshuayi. Ulanı sikeyim işte bu. Hadi 2-2 oğlum be. Bu kapmış İsmail Perez. Atınç. Mert Hakan. Ha, açtı oyunu. Emre'den içeri orada. Mükemmelsin Emre'cim ya.
Güzel. Emre Mor sarı kart görmüş. Bir tık gergin. Yok şu an değişiklik için erken ya. Oosterwolde de bindirdi. Osayi'den tekrar bir orta. Güzel paslar. Arka direkte Valencia mı Vega? Alexis Vega. Çok domine bir oyun. Bravo. Emre Mor ananı satayım. Güzel. Emre çok güzel oynuyor bu maç. 7.7 oğlum. Golsüz bir de çok güzel. Top kaybı gelmişti Konya'dan. Kontra yedik mi? Ferdi'den çok iyi müdahale. Meza'dan uzun top. Ener Valencia 2. Üçüncü golden sonra bir tık daha dengeliye çekip takımı yormayı bırakabiliriz. Bora vardı değil mi kadroda? Haydi oğlum bakalım Boracığım. Senden bir gol bekliyorum. Çok iyi top. Emre Mor. Ver. Hocam yapma. Çok güzel be. Golü bulduktan sonra dengeliye çekebilirim. Çok iyi uzun top Emre Mor'dan. Yapma lan, ikiye atsana işte oğlum ya. Ya Prime Emre yakaladım ama. Normalde de göstermiyor amına koyayım. Neyse hadi bakalım. Hadi arkadaşlar. 63'ten sonra bir tane daha attık. 2-0 saldık ya. 1-1 olmasın bu maç. Çok iyi toplar İsmail'den Crespo, Valencia, Ferdi. Ananı. Ferdi Kadıoğlu. Atın artık lan. Atın artık ya. Ne oldu lan Peres'e? Uzun topa bak. Hayır. Aa, oh.
Evet hocam.
Kontra gelir mi? Çok iyi. Amına kodumun. Hayır.
Vega, Vega.
Ya. Adam 90'da taktı bize ya.
Vega, Vega'ya yazar kardeşim.
2 puan, 4 puan. Şunu yendik. 5. Bu Arsenal'la yenildi herhalde daha önce. Dur bakayım hesaplarıma göre. Arsenal'la evde berabere kaldık. Sosyal'da da evde yendik. İkinci çıktık. Hadi bakalım. O sert oynuyorlar. Ama sahayız. Gradel'e bak. Gradel'e o kadar dikkat edin dedim ya amına. Anlaşılan bizimkilere bir taktik yemiyor. Oynat şu topu. Bravo. Bravo Valencia. Çıkaralım kontraya. Bakalım. Gelir mi 2-2 ve geliyor. Çok güzel. Şimdi.
Çok iyi kontra. Valencia'dan içeri ve işte bu kadar ya. Bu kadar ya Meza. Gördüğünüz gibi agam comeback nasıl atılır? Osayi topu kazandı. Top kaybı geldi. Çok iyi yakaladık geri. Osayi içeriye girdi. O işte bu ya. Enner Valencia ya. Çok güzel. Kısa pasla devam Alioski. Sakin oynayın. Bravo, bravo. Çok iyi paslar. Ve Valencia'dan harika paslar. Harika tiki taka. Yedik mi? Oh. Lan müdahaleye bak. Çok iyi. Bak tehlikeli. Ver, iptal et hocam. Offside. Aman. Ya bu şakadır ya. Şaka olsun. Ben Allah'ım delireceğim amına koyayım. Böyle bir şey yok.